Günaydın herkese. Pazar sabahı şu an beni izliyor olabilirsiniz veya ne zaman izliyorsanız. Bugün okul vlogu serisinin üçüncüsünü çekmek için okula gidiyorum. Yoksa gideceğim yok. Sadece vlog çekmek için. Okula gidiyorum tabii ki. Bir yandan da size video içeriği üretiyorum. Evet. Biliyorsunuz okulda önceden drama ve İngilizce dersim vardı. Onları bitirdim. Şimdi de kimya 12 ve İngilizce 11 dersim var. İngilizce 10'du. İngilizce 11 oldu şimdi. Şimdi onları görüyorum. Şimdi de okula gidiyorum. Öyle gösteririm size yine ara ara. Hadi iyi seyirler şimdiden size.
How much do you weigh on a scale of 1 to 10? I saw a week, but then he posted a story. Why? <laughs> He got super motivated. He said, I'm gonna be fucking feel I'm gonna make 10 grand. And then he's like, no, I can't. I can't. Yeah, classified. Classified reason. Yeah.
That volume, that concentration added to that volume and that NiNO3. So what this is basically a limiting reagent type.
Şu an yemeğimi yiyorum. Sabah kimya 12 dersim vardı. Bugün başka dersim yok aslında, sadece kimya 12 dersim var ama yaklaşık 3 gibi, 2 50 gibi fotoğraf çekimi var. Yani normal yüzümüzü koyduğumuz resimler var yani, okula koyulan resimler gibi düşünün. Bizim daha hiç olmadığı için işte onlardan bir tane çekinecek. Onun için bekliyoruz. Ben de yemeğimi yiyorum. Onun için dışarı çıktım, şöyle oturuyorum.
Yemeğimi yiyeceğim, sonra fotoğrafları çekineceğiz, sonra eve gideceğim. Bu arada cumartesi, yani yarın Allah'ın yani hastanenin doğum günü. Böyle ufak bir hediye almak istiyorum. Manevi anlamlı bir şey olsun. Şöyle hani değerli olmasa da. Bakalım, belki onu almaya giderim, size gösteririm o sırada gene. Spor dersleri var, çıkmışlar, yürüyorlar, koşuyorlar. Bağırıyorlar. Rahat ya millet. Yemeğime de şöyle tavuk parçacıkları, biraz karnabahar, biraz havuç, biraz brokoli, biraz pilav. Böyle karışık. Güzel ya. Bana afiyet olsun. Şu an okul boşaldı. Herkes gitti yani. Ben de işte fotoğraf çekimi var, onun için bekliyorum. Bir yandan da dedim size etrafı göstereyim, biraz konuşayım, sohbet edeyim. Maskem de uluslararası öğrenci maskesi. Öyle. Hadi bakalım, devam. Tam devam diyordum ki videoyu kapattım. Kimya hocamla karşılaştım. Onun da çalışma kitabının parasını ödemiştim. Ona da işte aldığım o fişi gösterdim. O da bana kitabımı verdi. Kimya 12 Workbook. DW Poppy Secondary School. Öyle. Bakın burada şeyler de var. Gel bir şey göstereyim. Koyuyorsunuz şişeyi, basıyorsunuz. Biraz şöyle göstereyim. Oradan su geliyor. Yani şişeniz varsa para verip su almanıza gerek yok. Direkt doldurup içebiliyorsunuz.
Even if it's off center or you did it wrong.
No, it's like it's not something I deserve. That's why I don't
Neither anybody else in these photos, but <laughs>
I don't know.
you know how many ties I had to tie at the last school, I think a day ago? Every single guy who came in.
So don't judge us.
This is going to look too easy. I don't know. Is that like this? It's white. I really like this.
Okay.
Out of every tie, either this or this will be, and this looks horrible.
Yep.
This has to go after this.
Yes.
You can see how much I experience I have with the ties. And this. I only wore these type of clothes once in my life.
Oh, it's so cold, man.
I don't think I will wear it ever again.
Do the buttons up real quick.
Yeah.
The buttons on, yeah.
No, it's okay. I can use.
No, you have to,
I have to?
Yeah, you gotta do the buttons, yeah.
Ah, okay.
<laughs>
Sorry.
which one is the large one?
Oh, your necklace and tie are a little bit struggling.
Looking like a papa?
Oh, no, what?
Oh.
Papa?
I don't know how to do
I can do it if you want.
it. Yeah.
Put it inside necklace, you know? Put it inside necklace and then
No, I want the necklace again.
yeah.
Don't touch the necklace again.
<laughs>
No, not
Yeah, like this, yeah, like this.
You got to throw hands if you touch the necklace.
I'm choking right now because of this.
okay.
You call the monkey suit here.
It's cool.
Alright.
Oh, I mean, it's definitely not good, but
No. <laughs>
why?
There you go.
I mean, we should have been allowed to wear whatever we wanted because, you know, it's our yearbook. It's how people will remember us.
We do. For the other set, you would. Yeah.
Yeah, but I don't know. It's just, it's how people will remember us with the photos, and this is not who I am. I don't think that's how I want to be remembered.
Well, this is how the school's gonna want to remember you. Everywhere else, we can get other photos for you. Alright. You're ready to go. I'll get you in right now. What's your name?
Okay, yeah.
CAGAN.
Here, go take a seat on that stool.
Yeah. Okay.
Alright, the mask can just go in the box right beside you.
Yeah.
Yep. See, standing here.
No, no. But so
Yeah, take a seat.
The mask is even more stupider. Everyone should remember everyone with masks. This is how the whole experience has been.
over here, yeah, it's okay. I'm all okay.
Here, I'll give you the mirror. Straight, turn your face a little this way. Keep going, keep going, right there. Tilt your head slightly, a little left. There, yes. Turn around the camera for me right here. Good, and a small smile, little grin. 3, 2, and awesome. And one more, even bigger smile. Show those pearly whites. Show the teeth. Yeah, there we go. 3, 2.
Awesome. Turn your body this way. Right to there. Good. And turn your face a little more right there. Yes. Good. A little grin, a little smile. 3, 2. And one more. Show those pearly whites. There you go. Perfect. Say yes. Okay. <laughs> All right, good job.
Okay, thank you.
Sweet. Yeah. When you put your mask, put it on the box there. Me. Okay, looking right at the camera for my friend. Face a little this way there, and hold that. You're a little bit taller, so I gotta bump this up a bit. Alright, perfect. Looking right here. Small smile, little grin. And 3, 2. Awesome. And one more. Show those teeth. Show those pearly whites. There you go. Awesome. Turn your body a little this way.
Kanada'nın doğası, çocuklar doğru da oyunlarını oynuyor. Evet, şimdi de yürüyoruz. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ara bir reklam. Yaklaşık bir 35 dakika yürüyeceğiz. Sonra bir bas, sonra bir yürüyüş, sonra bir bas, sonra daha yürüyüş. Evdeyiz. 1 saat 18 dakika falan. Normalde direkt arabayla gitsek 15 dakika falan sürüyor. Çok uzak değil ama işte otobüs yürüyüş olunca böyle sıkıntılar var. Öyle. Bu videoya 250 like gelirse, tam tamına 250 like, bunun gibi gördüğünüz bir suya, şöyle bir suya 250 like gelirse tam öyle bir suya girmeyi planlıyorum. Ama bu videoya 250 like gelmesi lazım. Tabii o pis bir boru. Yani temiz bir yer, çok temiz değil o büyük ihtimalle. Daha temizini bulup sizler için gireceğim. Ama tabii ki 250 like gelirse, o yüzden videoyu beğenmeniz de yetmez bunun için. Paylaşmanız lazım. Beğenin, şu şerefsiz suya girsin demeniz lazım. O yüzden öyle bakalım. Beğenirseniz gideceğim. Evet, şimdi geldik. Buradan hatta alışverişimizi de yaptık. Ufak, çok ufak bir şey aldım ama işte manevi değeri olsun diye ufak bir hediye. Bilmiyorum beğenir mi? Bakacağız. Bu arada size bir şey daha göstermek istiyorum. Bu gördüğünüz ayıcığı yeni aldım. İkinci el, eski sahibini bilmiyorum ama resmen böyle hani filmlerde olur ya, böyle geçtim. Koridorda gördüm ayıcığı ve ona bana baktı. Çok tatlı değil mi?
Evet, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. O fotoğraf çekindiğimiz yeri kırpmak istemedim. Hani oradaki şeyi izleyip belki merak edenler olabilir oraya. O yüzden kesmek istemedim çok fazla. Olduğu gibi bıraktım biraz. Umarım izlersiniz. İzlemişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bunu pazar günü sabah yayınlayacağım inşallah. Sizlere daha çok içerik çıkarmayı planlıyorum. Bir önceki videoda söylemiştim. Daha düzenli içerik atmayı planlıyorum size. Onun için kanalıma abone olup aşağıdan like atmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakın. Haftaya cuma görüşürüz diyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin. Türkiye size emanet.